İkinci ciheti de sorduğun sualin kaderin her şeyi güzeldir. Kaderin her şeyi güzeldir ama bakıyoruz etrafımızda çirkinlikler var. Efendim musibetler var. Bunu nasıl değerlendireceğiz? Buna nasıl bakacağız? Bu çok önemli bir sual bu. Önce bu sualin cevabına geçmeden önce şöyle bir sual de cevaplandıralım. Cenab-ı Allah insanları, kainatı yaratmış. Niye yaratmış? Yani Cenab-ı Allah'ın bunları yaratmaya ihtiyacı mı var? Bunu da kısaca birkaç cümleyle şey yapalım. Cenab-ı Allah diyor ki ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim. Onun için insanı yarattım. Kainatı ve insanı yarattım. Şimdi Cenab-ı Allah'ın ilmi, kudreti, iradesi ve sayır sıfatları sonsuz mu? Sonsuz. Peki matematik olarak düşünelim. Sonsuzdan bir çıkarırsan kaç kalır? Sonsuz. Trilyon çıkarırsan sonsuz. Cenab-ı Allah kainatı yaratmasaydı yine ilmi, iradesi sonsuzdu. Demek ki Cenab-ı Allah'ın kainatı ve insanı yaratması bir ihtiyaçtan değil. Cenab-ı Allah'ın bir şeye ihtiyacı yok ki. Aynı şey ibadet için de diyebiliriz. Mesela Cenab-ı Allah bize ibadete emrediyor. Yani ibadete emretmesi ihtiyacından mıdır? Haşa. İbadete bir ihtiyaç var, doğru. Ama o ihtiyaç Allah'ın değil haşa, bizim ihtiyacımız var. Nasıl bedenen yemeye içmeye ihtiyacımız var? İnsanın asıl insanı insan yapan işte ruhudur, vicdanıdır, kalbidir, maneviyatıdır. Maneviyatın da bir yemeğe, bir gıdaya ihtiyacı var. O da ibadettir. Demek ki ibadetlere ihtiyaç var ama o ihtiyaç bizim ihtiyacımızdır. Cenab-ı Allah'ın değildir. Şimdi peki Cenab-ı Allah'ın ihtiyacı yok. Fakat niye yarattı? Her şey ihtiyaçtan olmaz. Mesela merhamet. Biz şimdi yolda giderken biri düşen bir insanı, bir ihtiyarı ya da düşen birisini elinden tutup kaldırıyoruz. Ya da birisine bir şey ikram ediyoruz. Bir şey isteyene bir şey veriyoruz. Peki bu vermemiz ya da o düşeni kaldırmamıza ya da yardımcı olmamıza bizim ihtiyacımız mı var? Hayır. Bu merhametimizin gereğidir. İşte Cenab-ı Allah'ın da şu kainatı yaratması sonsuz güzelliğinin gereğidir. Cenab-ı Allah sonsuz güzel, sonsuz merhametli. Peki sonsuz güzel ve sonsuz merhametli ne ister? Sonsuz merhametin ve sonsuz güzelliğin gereği nedir? Muktezası nedir? O güzelliğini göstermek ve o merhametini gösterebilmesi için merhamete layık varlıkları yaratmak. İşte şu kainatta insan ve sair varlıklar sonsuz merhametin gereği, sonsuz güzelliğin gereği Cenab-ı Allah tarafından yaratılmış. Hem Cenab-ı Allah'ın yarattığı sonsuz güzellikleri, merhametleri müşahede ediyoruz. Hem Cenab-ı Allah kendi merhametini müşahede ediyor. Hem de bizim gözümüzle müşahede ediyor. Demek ki Cenab-ı Allah'ın yaratmasına bizim ihtiyacımız var. Cenab-ı Allah'ın ihtiyacı söz konusu değil. Gelelim öbür şeye. Yine bir tablo gösterelim. Kaderin her şeyi güzeldir diyoruz.
Evet, çirkinlikler vardır kainatta. Ama o çirkinlikler kadere ait değil. Kesb-i insana ait. Yani insanın yapmasına, insan o çirkinlikleri yapıyor. Yoksa kaderin yaratılması cihetiyle yoktur. Bunu güzelce misallerle anlatmaya çalışalım. Şimdi kainatta mevcudat, varlıklar iki şekildedir. Bir, ya bizzat güzeldirler. Onlar bizzat güzeldir. Ya da hüsnü bir gayr deniyor. Neticeleri itibariyle güzeldir. Hüsnü bizatihi, hüsnü bi gayrihi. Hüsnü bizatihi demek bizzat güzel. Yani onun güzelliğini anlamak için mukayese etmemize gerek yok. Bizzat güzeldir onlar. Ama diğerleri bizzat güzel değil. Neticeleri itibariyle güzeldir. Peki bizzat güzel olanlar nedir? Vücut. Var olmak. Var olmak. Bizzat güzeldir dünya. Onun bir mukayesesi yoktur. Var olmak. Şimdi bazı insanlar der, işte ben niye var oldum? Cenab-ı Allah niye beni var etti? Onu biz var olduktan sonra diyoruz bak. Yani bir yok olmayı düşünelim, bak yok olmak istiyor muyuz bak. Şimdi Cenab-ı Allah yokluktan varlığa çıkardı. Ama diğer varlıklar da varlığa. Taş da yoktan var oldu. Ama bu taş olmadık. Hayat sahibi olduk. Ama bitkilerin de hayatı var. Biz bir mertebe daha kazandık. Ne kazandık? Ruh kazandık. Ama hayvanların da ruhu var. Biz bir mertebe daha kazandık. Ne kazandık? İnsaniyet kazandık. Peki ama evet, insaniyet kazandıktan sonra bak bir dil verilmiş, lisan takılmış, göz verilmiş, kulak verilmiş, mide verilmiş ve midemizin önüne kainat sofrası serilmiş. Bütün bu nimetleri aldıktan sonra biz diyoruz ki niye varım? Öyleyse bütün bu nimetleri alan bir insana düşen nedir? Mahcubiyettir. Bu kadar nimeti biz hakkımız mı vardı da aldık? Cenab-ı Allah verdi. Cenab-ı Allah bu kadar nimetleri verdi sana. Yani birisi geldi, sen soğuktaydın, bir sürü sıkıntı çekiyordun, seni eve aldı, güzel. Yedirdi, içirdi, giydirdi. Bütün güzel basamaklara atlattı. Yani her türlü ikramlarda bulundu. Sen böyle rahat bir şekilde geldikten sonra sen beni niye dışarıdan aldın getirdin ki diye bir soru soruyorsun ona. O soruyu sormak insanı mahcup eder. Bize düşen nedir? Bak bizim dışımızda taşlar var, topraklar var. Ha, iyi ki toprak taş olmadı. İyi ki önce yokta kalmadım bak. İyi ki yokta kalmadım. Var oldum. Sonra taş olmadım bak. İyi ki taş olmadım. Hayat sahibi oldum. İyi. Ama bitkilerin de hayatı var. Benim bitki de olmadım. Ne güzel ya. Ruh sahibi oldum. Ama hayvanların da ruhu var. Bir kedi de olabilirdim. Bir efendim tavşan da olabilirdim. Bir aslan da olabilirdim. Onlardan da olmadım. İnsan oldum. Öyleyse insan olan insana, normal düşünen bir insana düşen nedir? Bütün bu kazandığım mertebeleri bana kim kazandırdı?
Bunların cevabını vermesi ve mahcubiyet duyması ve bu kadar kazandığı altınlar değerindeki bu nimetlerin, bu basamakların kendisine ihsan edildiğini ve bu ihsanlar karşısında bir şükrünün olması lazım geldiğini düşünerek azami derecede şükretmesidir insana yapılan. Bunu da antiparantez söylemiş olalım. Peki vücut, hayat. Bak, tamamen hayırdır. Hiçbir şer noktası yoktur ve bizzat güzeldir. Sonra ne yazmışız? Nur. İnfak. Birisine bir şey veriyorsun bak. İkramda bulunuyorsun. Kur'an'da 200'ün üzerinde yerde infak geçer. İnfak çok önemlidir Kur'an'da. Namaz, zekat, ondan sonra infak sayılır. Zekat da bir infaktır ama infak ayrıdır. Kur'an'da zekattan daha fazla infak geçer. Yani yoksulu doyurmak, insanlara ikramda bulunmak, komşusu açken tok yatmamak, fazla mal biriktirmemek ve bunu direkt sahibine teslim etmek. Çünkü insanoğlu malın asıl sahibi değildir. Mecazidir. Mesela bugün bu evin sahibi benim diyelim. Ama yarın ben değilim ki, bak sensin. Öbür gün senin çocuğun. Ondan sonra onun çocuğu. Bak hiçbirimiz bu evin sahibi değiliz. Mecazi. Öyleyse insana düşen mal biriktirmekten ziyade o malı tedavüle sürmek, insanın hizmetine sunmak ya da infak etmek. İnfak bizzat güzeldir. Yani infak etmenin bir şer noktası yoktur. İnsanın en fazla memnun olduğu şey vermesidir. Sonra gülümsemek mesela, o da güzeldir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, onu başa yazmamız lazım. Güzeldir. Bizzat güzeldir. Sonra şifa mesela. Bir hastalıktan iyi olmak. Bu da bizzat güzeldir. Peki bu güzellerin dışında bir de Cenab-ı Allah ne yaratmış? Bizzat güzel olmayan şeyleri yaratmış. Bunlar da bizzat güzel değil ama neticeleri itibariyle güzeldir. Onlar tamamen şerdir diyemiyoruz. Bakın sayalım onları da. Sen daha iyi okuyorsun, say başta.
Ölüm, ateş, yağmur, şeytan, gübre, bıçak, tükürük.
Ölüm. Sonra ateş. Sonra yağmur, şeytan, gübre, bıçak, tükürük. Şimdi bunlar saydığım sadece birkaç tanesi. Böyle yüzlerce sayabiliriz. Yüzlerce sayabiliriz. Bunlar bizzat güzel değil. Neticeleri itibariyle güzel. Şimdi ne demek neticeleri itibariyle güzel? Onları izah ederek meseleyi bitirelim inşallah. Mesela başta ne demiştik? Ölüm. Ölüm şimdi görünüşte efendim çok güzel dünyamızdan kopup böyle dar bir toprağa girmek gibi görünüyor. Öyle değil mi? Halbuki ölüm şu zindanı dünyadan bostanı cinana, şu diyarı gurbetten aslı vatana gitmek için bir tüneldir yani. Bir kapıdır. Yani bostanı cinana ve saraylara açılan bir kapıdır. Ama arka ciheti bize öyle göründüğü için ön cihetini görmeden zahiren ne diyoruz? Efendim çirkin diyoruz. Halbuki ölüm neticesi güzeldir. Mesela anne karnında olan bir çocuğu, iki ikizi düşünelim. Birisi dünyaya gelse kardeşi onun için ölmüştür. Onun için çok çirkin olmuştur. Kardeşini kaybetmiştir. Ama o kardeş öldü dediği kardeşi bizim için ne olmuştur Cüneyt?
Doğmuştur bak. Şimdi insan da ahirete göre anne karnı gibidir. O kadar dardır. Buradan ahirete giden bir insan doğmuştur. Peki buradakilere göre ne yapmıştır? Ölmüştür. Peki ölmüş müdür, doğmuş mudur? Ölümün izafi bir şey. Görünüşte çirkindir. Aslında ölüm bir doğumdur. Onun için şair ne diyor? Kötü olsaydı ölüm, ölür müydü peygamber diyor hani Necip Fazıl merhum. Demek ki ölüm görünüşte çirkin gibidir. Ama aslında ölüm bir kurtuluştur, bir paydostur, vazife hayattan bir paydostur ve güzel alemlere açılan bir kapıdır. Peki başka ne dedik? Ateş. Ateş çirkindir, doğru. Çirkindir ama neticesi güzeldir. Niye? Ateş olmasa yemeğini pişiremezsin. Ateş olmasa biz burada bu programı yapamayız. Ateş olmasa ısınamazsın. Şimdi ateş, ama sen elini, hizmetçin olan ateşi elini götürüp sokarsın, ateş senin için şer olur. Oradaki şerlik insana aittir. Onun için halkı şer şer değil, kesbi şer şerdir diyoruz. Yani o şerri, ateşi yaratmak şer değil. Senin hayrın için yaratılmış ateşi sen kendin hakkında şer yaptın. O zaman ateş şerdir diyemezsin. Yağmur mesela. Yağmur yağıyor. Şemsiyeni almazsan ya da dere kenarına ev yaparsan yağmurdan zarar görürsün. Yağmur senin hakkında şer oldu. Yağmur şer değil, şerdir. Yağmurun yaratılması şerdir diyemezsin.
Şeytan için ne diyebiliriz?
Şeytana geliyoruz. Şimdi şeytan da gerçekten şer görünüyor değil mi? Şeytanın yaratılması şer gibi görünüyor ama öyle değil. Şeytan olmasaydı şu dünyada imtihan da olmazdı. Yani şeytanın yaratılmasıyla beraber imtihan dünyasına girmiş olmuş oldu. Peki imtihan dünyasına girince ne oldu? Bir ateşlenme oldu. İyilerle kötüler, hayırla şer, güzelle çirkin birbirinden ayrılmış oldu. Peki ayrılmasaydı daha büyük bir şer olacaktı. O zaman ne olacaktı? Bütün iyiler ve bütün kötüler bir olacaktı. Mesela bütün peygamberler ve şerirler bir olacaktı. Ebu Cehil'le Hazreti Ebu Bekir bir olacaktı. Şimdi buna biz razı mı olacaktık? Peki şeytan ne oldu? Şeytanın yaratılmasıyla beraber iyilerle kötüler ayrıldı. 124 bin peygamber, bir o kadar asfiye, evliye, bu kadar müminat kazandı. Peki kime kaybettik? Netice itibariyle muzır hayvanat devinden bir takım küffarı kaybettik. Neticesi güzel oldu yani. Yani şeytan çirkin görünüyor ama neticesi güzel oldu. Ateş gibi yani. Şimdi şeytana uyarsan esferi safiline düşersin, maskara olursun. Ama şeytanı kullanırsan ondan sonra terakki edersin, cennete layık olursun. Demek ki şeytan bizim düşmanımız gibi görünüyor ama aslında netice itibariyle güzel oluyor. Buna küçük bir örnek verelim.
Mesela bir ton kömür düşünelim Cüneyt. Bir ton kömürün içerisinde 1 kilo altın olsun. Peki o kömürü biz yakmazsak o altında kaybolup gidiyor. Ya ben bir ton kömürü yakacağım, 1 kilo altın kazanacağım. Şer gibi görünüyor. Halbuki onu yakıp da o altını kazanmak hayırdır. İşte şu kainatta da iyilerle kötüler birbiri içine girmiş. Belki kötüler daha fazla olabilir. Ama kömür ruhlu oldukları için kömür mesabesinde. Şu kainatta, şu kainatın sahibini bilmeyen, şu kainatın sahibine isyan eden, şu kainatın sahibini tahkir eden insanın bir değeri ve kıymeti olabilir mi yani? Elbette ki olamaz. Onun için kömür gibi insanları kaybettik, altın gibi insanları kazandık. Öyleyse şeytan da netice itibariyle güzel. Yani şeytanı Allah yaratmıştır. Ama şeytan gibi bir şerrin yaratılması şer değil, bizim şeytana uymamız şerdir. Aynı şekilde gübreyi cebimizde gezdirirsek zarar eder. Ama çiçeğin altına, ağacın altına koyarsak onun yetişmesine, meyve vermesine sebep olur. Aynı şekilde bıçak. Şimdi evimizde herkesin bıçağı var. Bıçak iyi midir, kötü müdür? Doktorun elinde iyidir. Ev hanımının elinde iyidir. Ama bir katilin elinde kötüdür. Katilin elinde kötü oldu diye bıçağın yaratılması kötü müdür? Hayır. Kötü olan insanın bıçağı yanlışta kullanmasıdır. Aynen onun gibi tükürük iyi midir, kötü müdür? Görünüşte kötüdür. Birisi yere tükürse değil mi? Hakaret kabul ederiz. Ama tükürük olmazsa yaşayamayız. Şimdi onun için bir takım şeyler görünüşte şer gibi görünüyor ama neticesi güzel. Koronavirüs de kötü görünüyor. Ama ben inanıyorum ki o da netice itibariyle güzel olacaktır. Hastalıkları, musibetleri Cenab-ı Allah veriyor. Onu da şöyle kısa bir şey yapalım. Cenab-ı Allah bir vücut elbisesi vermiş bize. Hastalıklarla beraber o vücut elbisesini kesiyor, uzaltıyor, kısaltıyor. Hastalık veriyor, Şafi ismini tecelli ettiriyor. Daha başka musibetler veriyor, aczimizi ve fakrımızı bize öğretiyor. Bununla beraber terakki ediyoruz ve değer kazanıyoruz. Şimdi mesela iki örnek vererek sohbeti bitirelim. Biraz uzadı biliyorum. Mesela bir odunu düşünelim Cüneyt. Odun bir kereste düşünelim. Kereste iken, kereste halindeyken 100 lira kıymeti var. Ama onu kessek, biçsek, ondan sonra doğrasak, bir takım muamelelere tabi tutsak, koltuk yapsak kaça çıkar değeri?
Artar.
Artar. 2000 lira, 3000 lira olur. Peki o muameleyi kabul etmezse, o sıkıntılara katlanmasa odun, odun olarak kalacak. Bak değeri kıymeti odun.